Büyük Plan kanalından selamlar. Türk
Dışişleri Bakan Yardımcısı Doktor Nuh Yılmaz ile A B D Dışişleri Bakanlığı Siyasi İşlerden Sorumlu Müsteşar Vekili John Bass bir araya geldi. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre Bakan Yardımcısı Yılmaz ve A B D Dışişleri Bakanlığı İdari İşler Müsteşarı ve Siyasi İlişkiler Müsteşar Vekili Bass arasında ilgili kurum temsilcilerinin de katılımıyla Dışişleri Bakanlığı'nda gerçekleştirilen görüşmede Suriye ile bağlantılı gelişmeler ele alındı. Görüşmede Suriye'deki güvenlik, siyasi, ekonomik ve insani durumun bir değerlendirmesiyle karşılıklı görüş alışverişi yapıldı. Bölgede yükselen tansiyonun Suriye sahasına olumsuz yansımaları üzerinde durulurken Suriye'deki ihtilafın çözümünde rol oynayabilecek aktörler arasındaki koordinasyonun muhafazasının gerekliliğine atıfta bulunuldu. Türkiye'nin Suriye özelinde Amerika Birleşik Devletleri'nden temel beklentisini DAEŞ'le mücadele gerekçesiyle bölücü terör örgütlere verilmekte olan desteğin kesilmesini oluşturmaya devam ediyor. Yapılan görüşmede de bu yönde Türkiye'nin beklentisi dile getirilirken terör örgütüne verilen desteğin Suriye'nin yanı sıra bölge istikrar ve güvenliği açısından yarattığı uzun vadeli risklere dikkat çekildi.